Merhabalar. Az önce Edirne F tipi kapalı cezaevine giriş yapan Özgür Özel Selahattin Demirtaş'la görüşecek ve Selahattin Demirtaş'la görüşme öncesi bir çağrı yapılacağı konuşuluyordu ve Selahattin Demirtaş sosyal medya hesabından bir çağrı metni yayınladı ve çağrı metninde Selahattin Demirtaş bu çağrı ben dahil tüm erkeklere zihniyetimizle yüzleşme çağrısıdır dedi ve kadınlara yönelik cinayet, şiddet, tecavüz, taciz, tehdit vakaları kan donduran vahşet boyutlarına ulaştı. Kadınlar için sokaklar, işyerleri, okullar, hastaneler hatta yaşadıkları ev bile cehennem azabına dönüştü. Toplumsal bir kaygı içerisindeyiz dedi ve Selahattin Demirtaş kadınların çığlığını duyuyoruz metnindeki çağrısına şöyle devam etti. Bir erkek olarak bu konuda çağrı yapmak bile zor. Çünkü cinsiyet olarak, fail olarak tarafta yer aldığımı biliyorum. Kadınların maruz kaldığı şiddet bireysel değil toplumsal bir sorunun yansımasıdır. Ve bu soruna karşı mücadeleyi salt kadınların omzuna yüklemek yerine biz erkeklerin de elimizi taşın altına koymamız gerektiği açıktır. Buradan tüm erkeklere sesleniyorum. Sadece bir dakika duralım ve düşünelim. Suçu, suçluyu başka yerde aramayalım. Bu düzenin yaratılmasından, şiddeti besleyen zihniyetin oluşmasından söylemlerimizle, eylemlerimizle hepimiz sorumluyuz. Sorgulamaya, değişime kendimizden başlayalım. Biz erkekler doğuştan bu kadar vahşi, barbar, acımasız değiliz. Erkek egemen zihniyeti adım adım biz yarattık ve bu şiddet döngüsünün kurulmasına biz sebep olduk. O halde eşit, adil, güvenli bir yaşam inşa edilmesine fırsat sunma sorumluluğu da bizdedir. Kalıcı bir çözüm bulmak için erkeklerin bu konudaki sorumluluğu sessiz kalmaktan öte hem öz eleştiri yapmak hem de sistemi dönüştürmeye yönelik taleplere destek olmaktır. Ancak bu destek kadınlara ne yapmaları gerektiğini söyleyen bir dil yerine onların yanında yer alarak ve dinleyerek verilmelidir. Bu yazıda da toplum olarak sorumluluklarımızı yeniden hatırlatmak için bir kalem alındı. Unutmayın, kadınlar biz erkeklere sesleniyor, isyan ediyor, feryat ediyor, mücadele ediyorlar. Biz de kendimizle samimiyetle yüzleşerek kadınların mücadelesine omuz verelim. Bu utanca, bu vahşete ve bu barbarlığa ortak olmak istemeyen tüm erkeklere çağrımdır. Gelin her yerde yüksek sesle biz de haykıralım ve kadınların çığlığını duyuyoruz diyelim dedi Selahattin Demirtaş ve yazısına şöyle devam ediyor, daha doğrusu çağrısına.
Ayrıca Sayın Cumhurbaşkanı olmak üzere bugün ziyaretimize gelen Sayın Özgür Özel'e, tüm siyasi parti liderlerine, milletvekillerine, yargı mensuplarına, barolara, belediyelere, sivil toplum örgütlerine, güvenlik bürokrasisine çağrı yapıyorum. Acil ve etkili tedbirler için lütfen işbirliği yapın. Kadınların isyanını ve haklı taleplerini duyun diyor Selahattin Demirtaş ve şöyle devam ediyor. Siyasetteki erkek egemen dili, modeli, politikaları ve uygulamaları değiştirerek işe başlayalım. Toplumsal barışı inşa etmek istiyorsak gelin önce buradan başlayalım. Çünkü özgürlük ve demokrasi herkes için hayata geçmeden barış da sağlanamaz diyor Demirtaş ve bu çerçevede kadınların talep ve beklentilerini sadece aracılık ederek bir kez daha duyurmak istiyorum. Acil önlemler. 1. İstanbul Sözleşmesi yeniden imzalanmalı ya da iptalinden vazgeçilmeli. Sözleşmede yer alan tüm maddelerin uygulanması için ivedilikle harekete geçilmeli. 2. Kadınlara yönelik suçlarda cezasızlığa son verilmeli. Tehdit, hakaret, şantaj, ısrarlı takip gibi suçlarda da tutuklama dahil cezai ve kontrol tedbirleri uygulanmalı. 3. Devlet kurumları ve yöneticileri kadına yönelik şiddet ve ayrımcılığa karşı net bir tutum içinde olmalı ve kadın aleyhine açıklamalardan kaçınmalı. 4. Kadına yönelik tehdit, şiddet suçu şikayete bağlı olmamalı. Şikayet olursa da şikayetçinin ismi ve adresi gizlenmeli. Soruşturma kamu adına yürütülmeli ve bakanlık soruşturmanın bizzat tarafı olmalıdır. 5. Kadına yönelik şiddet ve cinayet soruşturmalarını kadına yönelik şiddete karşı düzenli eğitim ve destek alan polisler, savcılar ve hakimler yürütmeli. 6. Kadına yönelik tehdit ve şiddet katalog suçlarına dahil edilmeli ve tutuklama sebebi sayılmalıdır. 7. Bakanlıkça geliştirilecek bir uygulamayla kadınlar telefonlarından tek tuşla o anki baz istasyonundan sinyal alan tüm telefonlara yardım sinyali gönderebilmelidir. 8. Sokak aydınlatılması olmayan tek bir park ve sokak kalmamalı. 9. Gece gündüz park, sokak, meydan ve caddelerde güvenlik tedbirleri arttırılmalı. 10. 6284 sayılı yasada yer alan elektronik kelepçe tüm riskli vakalarda uygulanmalı. Orta vadeli önlemler diyerek onları da yine sıralıyor Selahattin Demirtaş ve müthiş, muazzam önerilerine şöyle devam ediyor. Orta vadeli önlemler. 1. Kadın hakları ve toplumsal cinsiyet konuları ilkokuldan itibaren zorunlu ders olarak müfredata dahil edilmeli. 2. Kadınlara yönelik istihdam olanak arttırılmalı. İstihdam olanakları arttırılmalı. Tüm iş yaşamında kadınlara iş güvencesiyle Eşit işe eşit ücret politikası uygulanmalı. 3. Sığınak sayıları arttırılmalı. Sığınaklardaki kadınları güçlendirme politikalarına önem ve öncelik verilmeli. 4. Ücretsiz olarak 7/24 herkesin ulaşabileceği her dilde hizmet veren Alo Şiddet Hattı kurulmalı. 5. Tüm il ve ilçelerde yaygın olarak halk eğitimleri, paneller, açık oturumlar, konferanslar düzenlenerek erkeklerin bilinci arttırılmalı. Tüm billboardlarda her ay bir hafta boyunca sadece bu konuda duyarlılık çağrısı yapan afişlere ücretsiz yer ayrılmalı. 6. Özel televizyon kanalları ve TRT'nin tüm kanallarından her gün kamu spotu niteliğinde yayınlarla bu konu işlenmeli. Hazırlanacak video hakkında kadın örgütlerinden görüş alınmalı. 7. Televizyon dizilerindeki kadına yönelik şiddet içeren sahnelere son verilmeli. 8. Kadın örgütlerinin talepleri doğrultusunda ve İstanbul Sözleşmesi'nde yer alan cinsel saldırı kriz merkezleri kurulmalı. 9. Tüm illerde tüm kadın örgütlerinin de yer aldığı kadına dönük şiddet ve ayrımcılığa son koordinasyonları kurulmalı. 10. 6284 sayılı yasadaki koruyucu ve önleyici tedbirler kadınların talebi halinde hızlıca alınmalı ve yasanın tartışılmasına son verilmeli. 11. Kadına yönelik şiddet, taciz ve tecavüz kapsamında hukuk giymiş kişilerin cezaevinde kadınlara dönük ayrımcılık ve şiddete karşı zorunlu eğitim almaları sağlanmalı. 12. Son, bu çalışmaların tümü kadın örgütleri ve ilgili sivil toplum kuruluşlarıyla ortak irade ve birlikte çalışmayla hayata geçirilmeli. Şiddete karşı mücadelede yan yana ve kararlı bir duruş sergilenmeli diyor Selahattin Demirtaş aylar sonra, hatta yıllar sonra sosyal medya hesabından yapmış olduğu çağrıyla. Şimdi kadına yönelik şiddetin, özellikle çocuklara yönelik şiddetin de had safhaya ulaştığı bugünlerde Selahattin Demirtaş'ın bu çağrısı takdire şayan diyorum ve yorumunu sizlere bırakıyorum. Bizlere destek olmak adına da lütfen beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini de tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.